Evet, merhaba herkese. Bugün size bir kask tanıtacağız. Bu kask A G V'nin Pista G P R R Futuro versiyonu. Bunun kutu açılışını yapacağız hep beraber. Ben bu kaskı almadan önce iki tane kask vardı aklımda. Bunlardan bir tanesi Shoei'nin X-Spirit üçü, Marc Marquez'in kullandığı. Bir tanesi de bu. Bunu Moto, bu kaskı MotoGP'de kullanıyor yarışçılar. Kim kullanıyor? En bilinen Valentino Rossi kullanıyor. Bunun değişik versiyonları vardı. İşte Valentino Rossi'nin işte iki bin ikide kazandığı yarışın özel versiyonu, işte iki bin yirmi bir modeli, bir sürü versiyonu, renkli renkli versiyonları vardı. E, bu özel versiyonu, sınırlı sayıda üretilmiş versiyonu. E, Mototaş'a gittim e, İstanbul Ataşehir'de. Orada beğendim bu kaskı. Ve normalde bin altı yüz elli euro İtalya fiyatı. Onlar bana bin beş yüz eurodan bu kaskı verdi. Ben de aldım. Çünkü İtalya'da isek bu kaskı bin altı yüz elli eurodan aşağı alamayacaktık. Şimdi bu kaskın e, modeli burada yazıyor. E, modelin e, Pista G P R R e, Limited versiyonu diye geçiyor, Futuro. Ve bedeni de M S. E, kafa çapına göre ölçüyorsunuz. Hani internetten sipariş vereceksiniz. elli sekiz de benim kafa çapım. elli yedi elli sekiz M S'e denk geliyor. Şimdi kutuyu açıyoruz. Kutu bayağı zengin. A G V'nin kutuları da şık oluyor. Kutunun içine böyle yaklaşırsak e, içinden bir kere pinlock çıkıyor. Bu pinlock e, soğuk havalarda e, cam buharlaşmasın diye e, kullandığımız güzel bir vizör, vizör önü parça. Şu e, yarışçıların MotoGP'de kullandığı, yabancı herhangi bir şey vizöre çarptığı zaman e, çıkartıp attıkları parça. Bu normalde on beş euro civarında bir parça. Bu kaskın içinde kendi geliyor. Onun dışında bu e, yarış kaskı olduğu için yarış kasklarında A G V'nin salyangoz dedikleri bir hortum, e, arkada e, yarış tulumunun içinde e, su haznesinden su çekmek için kullanılan bir e, parça. Bunu büyük ihtimal kullanmayız biz. Şu da bu parçanın önüne takılan e, şey ucu, ağzınıza ağzınıza yerleştirdiğiniz, suyu çektiğiniz parça. Ayrıca içinden e, şeffaf vizörü çıkıyor. E, bu kaskın Futura'nın e, orijinal vizörü mavi, e, iridium mavi diye geçiyor. E, akşamları sıkıntı olabiliyor, yani geceleri karanlık ortamlarda sıkıntı olabiliyor. O yüzden e, akşam sürüş yapacaksanız ya da uzun yola çıkacaksanız yanınıza bu vizörü de almanız gerekiyor. Değiştirmek amaçlı. Bu kullanım kılavuzu, daha ayrıntılı bilgi edinmek istiyorsanız kullanım kılavuzundan bakabiliyorsunuz kaskın özelliklerine. Ben bayağıdır araştırdığım için büyük bütün özelliklerini biliyorum aşağı yukarı. Şöyle köşeye koyalım. Şunlar e, havalandırma kanalları kapakları. Daha çok işte soğuk havalarda ya da rüzgarlı havalarda geçişi engellemek amaçlı hava geçişini birazdan da göstereceğim. üç tane parça. Bunlar manuel, açma kapamalı değil. Çene altındaki kısım açma kapamalı.
Onun dışında kafa pedleri. Ee, A G V'nin bu kaskında, e, özel ürettiği kafa pedleri. Hani kafanızın gevşek bölgelerine, sallanan, hani tam oturmayan bölgelerine yerleştirdiğiniz şu şekilde çene ön yüzünde, yanaklarda, kafa arkasında ve kafanın üst kısmında yerleştirebildiğiniz ayarlanabilir bölgeler. Bunu boş gördüğünüz yerlere yerleştirip kafanızı daha sıkı oturtturabiliyorsunuz kaskı. Şimdi şöyle kaskın içine doğru gelirsek, kask güzel bir şekilde sabitlenmiş, oynamayacak şekilde sabitlenmiş, sıkı bir şekilde duruyor. Şu parça var. Şu parça işte, e, gürültülü bir motor kullanıyorsanız, e, çok fazla s-, sesin içeri girmemesi için kulak tıkacı kendi get-, geliyor kaskın içinde. Şu yine hortum parçası. Evet. Şimdi kaskımızı çıkartıyoruz. Şu şekilde. Bu kaskın özel bir kılıfı var. E, Futuro'ya özel bir kılıf. Sadece bu modelde özel geliyor. Diğer modellerde böyle değil. Üstünde de modeli yazıyor zaten. Şimdi kaskı açıyoruz. Kendim özel aldığım bir buff bu. Bu kaskın içinden çıkmıyor. Evet. Kask bu şekilde. Ee, güzel bir vizörlü, e, güzel desenli. Ee, A G V'nin Futuro modeli. Önden de şu şekilde açılıyor bu kasklar, A G V'nin kaskları. Şu şekilde bir kask. Bunun desenleri özel. Diğer işte glossy karbon ve mat karbondan farklı. Şu şekilde desenli. Limited versiyon dedikleri Futuro modelinin dış görünüşü. Bu şekilde. Bir sticker gelmiş yanında. Şeyi bu, kılıfı bu. Kask bu. Şimdi bir deneyeceğim kaskı. Bu M S beden kask. Benim kafam dediğim gibi elli sekiz santimde. Double D-ring burada bu şekilde gözüküyor. Bu tarz kasklarda kullanılan, e, çene bağlama kısmı en güvenilir olan, olan buymuş. O yüzden bunu kullanıyorlar yarış kasklarında. Şimdi buff'ımızı takıp kaskımızı bir deneyeceğiz. Evet. Kask bu şekilde. Daha önce kanalda A G V'nin K üç modelini denemiştik. O da M S bedendi. Bu da M S beden. Kask bu şekilde. Şöyle döneyim. Bu şekilde olan bir kask. Vizörü de kapatıyoruz. Bu şekilde. Şimdi bir de montla deneyeceğim. Çünkü direkt böyle kaskı taktığınızda kask biraz büyük gözükebiliyor. Şu da B M W'den aldığım montum. Bunu da geçen sene almıştım.
Önünü kapatalım. Şu şekilde. Yani bu şekilde sağdan soldan baktığımızda düzgün bir kask. Şimdi bu kaskı ben bayağı bekledim almak için. Bayağı da pahalı bir kask. E, bu kaskı, kaskı almak isteyen arkadaşlar bana bu kanal üstünden yorum yapabilir. E, kullanıcı görüşü alabilir. E, A G V'nin Pista G P R R Futura versiyonu da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.